Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu aktif adresleri bir haftada yüzde on sekiz düştü. S H I B fiyatı düşüşe mi dönecek? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, bone ve Leash haberleri için bize katılın. Kasım ayının başlamasıyla birlikte, değerleri Ekim ayında gözlemlenen direnç zirvelerine yaklaşırken, Bitcoin ve altcoin'lerde kayda değer bir artış yaşandı. Ancak Shiba Inu ve Dogecoin gibi popüler meme coin'ler bu yüksek direnç noktalarında alıcı çekmekte zorlandı ve bu da hafif bir geri çekilmeye neden oldu. Şu anda Shiba Inu'nun zincir içi verileri, aktif cüzdan adreslerinde sürekli bir düşüşle birlikte düşüş yönlü bir görünüm sunuyor ve bu durum aşağı yönlü bir endişeye işaret ediyor. Shiba Inu yatırımcıların güvenini kaybetti. S H I B fiyatı, direnç noktalarında artan düşüş baskısı nedeniyle Ekim ayındaki kazancını sürdürmekte zorlanıyor. Bu durum, devam eden oynaklık azaldıkça yeni vadeli işlem sözleşmelerinin başlatılmasında belirgin bir düşüşe yol açıyor. CoinGlass'ın son rakamlarına göre, son birkaç günde açık pozisyonda, O I, önemli bir düşüş yaşandı. O I metriği on dört virgül sekiz milyon dolarlık zirveden şu anki rakamı olan on üç virgül bir milyon dolara düştü. Bu da memecoin için düşük bir ticaret duyarlılığına işaret ediyor. Fiyattaki düşüş eğiliminin yanı sıra açık pozisyondaki düşüş, volatilitenin azaldığını gösteriyor ve bu da genellikle yatırımcıları yeni pozisyonlar başlatmaktan caydırıyor. Bu, satış yapma eğiliminin artmasına ve ilginin diğer trend projelere kaymasına yol açıyor. Böyle bir eğilim potansiyel olarak S H I B fiyatının destek seviyelerinin üzerine düşmesine yol açabilir. Ayrıca IntoTheBlock'tan gelen bilgiler S H I B topluluğu içinde artan endişelere işaret ediyor. Aktif adres sayısında gözle görülür bir düşüş eğilimi görüldü ve bu sayı dört yedi yüzden üç yedi yüze düştü. Bu da yüzde on sekizlik bir azalmayı temsil ediyor. Bu gerileme, sınırlı faydadan ve S H I B'in yükseliş hedeflerini karşılayamamasından kaynaklanıyor olabilir ve bu da potansiyel olarak S H I B pazarında sermaye akışının azalmasına yol açabilir. S H I B fiyatında sırada ne var? Shiba Inu fiyatı yakın zamanda sıfır virgül sıfır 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 sekiz doların üzerine çıktı ve bu kazanımları artırma çabaları vardı. Ancak satıcıların farklı niyetleri vardı. Rally'nin daha fazla yükselmesini engelleyerek fiyatı E M A yirmi trend çizgisinin altında tutmayı hedefliyorlardı. Yazının yazıldığı an itibariyle S H I B fiyatı dünkü orana göre yüzde sıfır virgül altmış dokuz un üzerinde düşüşle sıfır virgül sıfır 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 yetmiş sekiz dolar seviyesinde işlem görüyor.
Ayılar fiyatı daha da aşağı çekerse S H I B fiyatı sıfır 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 altı altı sıfır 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 yedi dolara düşebilir. Bu seviye boğaların tutunması için çok önemli çünkü bir kırılma fiyatı sıfır virgül sıfır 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 elli dört dolar gibi yeni bir düşük seviyeye gönderebilir. Tipik olarak yükseliş trendi sırasında boğalar yüz günlük E M A'yı güçlü bir şekilde korur. Bu desteğin güçlü kalması, yükseliş eğiliminin hala sağlam olduğu anlamına gelebilir. Boğaların sıfır virgül sıfır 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 seksen iki dolar seviyesine doğru bir adım daha atması muhtemel. Fiyat seviyenin üzerine çıkarsa sıfır virgül sıfır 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 seksen yedi dolara doğru bir artış görebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.